Eto da, Eto da, Eto da e, bitmiş.
Dediğin şeye çok uygun bir futbolcu tipi.
otuz yıllık çalışmanın, alın terinin eseri bu dükkan. Başına bir şey gelse yerine koyma şansım yok. Ne yaparım diye düşünürken Quick Sigorta acentesi geldi. beş dakikada dükkanımı yedekledi. Artık bir sigortam var. Artık dükkanımın bir yedeği var.
Quick Sigorta sponsorluğunda hazırlanan TransferVAR'a hepiniz hoş geldiniz. Bugünün konusu Trabzonspor ve savunması. Trabzonspor Bordo Mavili ekip stoper hattına Stefano Denswil'i kattı. Biz de Denswil'i değerlendirmeye alıyoruz. Hep birlikte başlıyoruz. Trabzonspor'un Denswil hamlesini sizlerin yorumlarıyla ve Osman'ın yorumlarıyla değerlendirmeye alırken öncelikle hoş geldin Osman.
Merhaba, hoş buldum.
Gerçekten Abdullah Avcı'nın istediği kadroyu yönetimde oldukça iyi kurmaya devam ediyor. Onlardan birisi de savunma oyuncusu Denswil oldu. Denswil'i izleyicilerimize anlatacak olursak nasıl bir savunma oyuncusu kendisi?
Evet, dokuzuncu transferi oldu Trabzonspor'un. Bu sezon gerçekten transferde <clears throat> çok iyi bir planlamayla yollarına devam ediyorlar. Ee, ve bunu birçok Trabzonspor için çektiğimiz videolarda zaten ifade ettik. Ee, ve şimdi yine önemli bölgelerden savunmaya, e, yine çok kritik bir isim, çok e, iyi bir isim. Bence ihtiyacı olan bir isim hamlesinde bulundular. Sol ayaklı sol stoper e, Denswil. İtalya'da Bologna'da aslında oyuncunun bonservisi ama geçtiğimiz sezon hatta e, ikinci yarısından itibaren Kulüp Brugge'de Belçika'da geçirdi. E, ligin de sezonun ilk yarısında yine Bologna'da geçirmişti ama e, Trabzonspor bu oyuncuyu muhtemelen kiralık olarak kadrosuna katacak. Çünkü oyuncunun hala e, bir yıl daha sözleşmesi var e, kulübüyle beraber. Ama önemli çünkü savunma tandeminde çok da öne, e, yani genişlik yok aslında. Vitor Hugo, Edgar Ié ve Hüseyin Türkmen genç Atakan var.
Evet.
Bu kadar.
Ahmetcan Kaplan da aynı.
Ahmet Can aynı şekilde. E, ama bu genç oyuncuları uzun sürecek olan, uzun sürecek e, lig maratonunda o kadar risk eder mi? Ben düşünmüyorum. Ve biraz da Abdullah Avcı tecrübeli isimlere yöneliyor.
Evet.
Bunu Başakşehir'de zaten çok fazla görmüştük. E, Trabzonspor'da da böyle devam edecek gibi. Oyuncuya döndüğümüz zaman sol ayaklı sol stoper bence önemli. Savunmada liderlik yapabilecek. Vitor Hugo ile beraber özellikle ikili de, ikili tandemde daha etkin olmasını görebiliriz ki sol bekte sıkıntılar yaşadığı zaman orayı da yedekleyebilecek bir oyuncu ama kariyerinin büyük çoğunluğunu stoper olarak, sol stoper olarak geçirmiş bir isim.
E, ve geriden oyun kurulumuna zaman zaman olumlu anlamda destek verebilecek, işler sıkıştığında, markaj altında kaldığında orta saha oyuncuları onun e, top tekniğiyle beraber biraz daha oyunu geriden de olumlu noktada kurabilecek bir oyuncu profili diyebilirim. Sert bir stoper, agresif bir stoper ve savunmaya tekrar o sertliği de katabilir. Edgar'la beraber Vitor özellikle geçtiğimiz sezon bence iyi bir ikili görüntüsündeydiler. Ama bu sezon e, özellikle hücum bölgesi çok çok iyi olan bir Trabzonspor'da savunmanın da belirli oranda e, iyi sinyaller vermesi gerekiyor ki Avrupa Ligi'nde de, yani Konferasyon Ligi'ne de devam edebilir hala.
Evet. Evet.
İkinci ayağı var Roma maçının. E, o yüzden ben Trabzonspor adına bu transferi de önemli buluyorum.
Bir Denswil neler yapmış geçen sezon, istersen ona bakalım. Sevgili izleyiciler, Denswil'in istatistikleri gelecek ama aranın ardından. Bologna ve Brugge'da sezon tamamlayan Denswil yirmi iki karşılaşmada forma şansı bulan oyuncu olarak adını yazdırdı. Bakalım ligimizde neler yapabilecek Osmanlı, bunu konuşmaya devam ediyor olacağız. Abdullah Avcı şüphesiz gerçekten ileri ucunu çok çok güçlendirdi. Çok önemli hamleler yaptı. Ve bunun da meyvesini ilk iki karşılaşmada artı üç puandan toplam altı puan alarak da zaten meyvesini yemeye devam ediyor ama işte iç savunma kısmına geçtiğinde zaten kalede Uğurcan'la emin ellerdesiniz. Onu bir artı olarak yazıyorsunuz ama işte o savunmanın merkezindeki ikiliyi kurmakta birazcık Abdullah Avcı'nın belki sıkıntıları vardı. Sıkıntı derken de çok büyük sıkıntı değil ama Abdullah Avcı'nın istediği formatta oyuncu yoktu. Özellikle geçen sezon. Şimdi bu sezonda merkez ikilinin nasıl olmasını düşünüyorsun savunmadaki?
Merkez ikili e, aslında yine benzer bir profil olacak çünkü Denswil biraz daha atletik bir oyuncu. Edgar da öyleydi. Yani biraz daha tutucu, fiziksel mücadelelerde daha üstün olacak e, bir stoper. Vitor Hugo yanına da daha atletik bir stoper olan Denswil ya da Edgar oynayacak ama ben Denswil'de kullanacağını düşünüyorum. Ama Vitor Hugo sezona çok formda başlamadı. E, yani onunla ilgili problemler aşılırsa, yani biraz daha odaklanırsa sezona ve lige çok daha iyi e, performans gösterebilir. Çünkü savunmanın tam anlamıyla bence lideri Vitor Hugo. E, o hadi diyelim biraz daha form tutana kadar geride kaldı. Denswil ile beraber Edgar da bence kötü bir ikili olarak söyleyemem. Çünkü e, ikisi de çok çabuk, atletik ve top kullanma becerisi özellikle Denswil'in biraz daha iyi e, ve solda önemli e, oyun sıkıştığında dikine paslar gönderebiliyor. Bu da çok önemli stoper için. Bu yüzden de Edgar'la beraber ikisini düşündüğüm zaman da iyi bir ikili olabilirler. İzlenimi uyandırıyor bende. Ben de Pozisyon bilgisi iyi olan bir oyuncu. Markaj yetisi de öyle. Bir stoperden beklenen en önemli şeylerden birisi hava hakimiyeti, hava toplarındaki başarısı. Oyuncu bunda da başarılı. Ee, ve Trabzonspor adına hem duran toplarda bir gol silahı olabilir, Ee, sıkıştığı zaman oyun, hem de savunmada ciddi katkı sağlar diye düşünüyorum. Yine en önemli özelliklerinden birisi biraz hızlı, çabuk bir oyuncu olması. Geniş alanda özellikle rakibi savunma konusunda da fena işler yapmıyor. E, çünkü Trabzonspor kontra yediği zaman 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 sıkıntılar yaşayabiliyordu. Hep Edgar'a kalan bir yük oluyordu. Şimdi bunu Denswil'le de bir noktaya kadar çözebilir diye düşünüyorum. Abdullah Avcı'nın da istediği oyuncu profili gibi zaten bir yıllık benim tahminimce bir kiralık sözleşmesi olacaktır. E, sol ayaklı sol stoper, yeri gel zaman sol bekte de denenebilir.
Evet, tam o kısma geçecektim.
Ama bek e, oynadığı zaman çok da beklenen ortaları yapamayabilir. Çünkü oyuncu kariyerinin büyük çoğunluğunu stoper olarak geçirmiş bir oyuncu. Yani biraz daha bekte savunmacı bek olur.
Anladım, evet, ileriye çıkan bir bek olarak göremeyiz. Şimdi Trabzonspor'un o zaman bek kısmı, sol kısmı da istersen değerlendirelim. Buna göre konuşalım. Çünkü e, belki Konfederasyon Ligi'nde devam edebilir diyoruz. Aynı zamanda diyoruz ki e, lig de var, kupa da var, Türkiye Kupası. Haliyle üç kulvar olarak düşündüğünde zorlu bir süreç bekliyor belirli takımları ligimizde. İki kulvara düştüğünde de yine zor. Çünkü lig yine tempolu. Hafta içi ve hafta sonları maçlar oynanacak. Sakatlıklar olacak. Bundan dolayı bir de Trabzonspor'un sol bek kısmını değerlendirelim. Denswil'i düşünerek değerlendirelim.
İsmail Köybaşı var zaten orada yeni transferlerden. Ama e, bir hamle daha gelebilir mi oraya? Bunu biraz daha göreceğiz. Gelebilir de bence. E, gelmeye de bilir. Çünkü Trondsen aslında zaten bu sezon ondan da katkı sağlayacak Trabzonspor ve sol beki de yedekleyebilen bir isim.
Evet.
Ve bence İsmail Köybaşı şu anda sanki on biri bırakmayacak gibi duruyor. Orada denenecektir. Ondan e, sakat olarak e, bir problem yaşanırsa, inşallah yaşanmaz tabii ama e, yaşandığı takdirde de ikinci alternatif olarak Trondsen olabilir. En son ben e, hocanın biraz daha sanki e, bu oyuncuya kayacağını düşünüyorum. Çünkü stoperde daha e, gerçekten güven veren bir oyun e, profiline sahip. Ama Trabzonspor e, bu transferi de gerçekleştirerek önemli bir iş başardı bana kalırsa. Gerçekten e, oyuncunun vaat ettikleri de önemli ve yirmi sekiz yaşında hava toplarında etkili. E, topu da belirli oranda iyi kullanabiliyor. Kararlılığı iyi. E, vücut zindeliğine de sahip. Bu yüzden de ben savunmayı belirli oranda toparlayabileceğini düşünüyorum ama takım oyununa da çok yatkın bu arada. Onu da söylemem gerekiyor ki Abdullah Avcı'nın zaten en çok önemsediği durumlardan biri bu.
En önemli.
Ee, ben biraz daha Vitor'la beraber iyi bir ikili olabilir diye düşünüyorum. Ama Edgar'la beraber de sırıtacağını düşünmüyorum. O yüzden de transfere karşı olumlu bir görüş içerisindeyim.
Daha Macit Hüseyin'in gidişini bile hiç konuşmadık, farkında mısın? Çünkü e, şu anda Trabzonspor'da her şey ritminde gibi duruyor.
Olun, oyuncunun hem olumlu hem olumsuz yönlerini söyledik. Yanında kimler oynarsa iyi olabileceğini de konuştuk. Hatta sol bek kısmını bile, en son değerlendirecek kısmı bile değerlendirdik. Haliyle oyuncuyu on üzerinden puanlayacak olursan Trabzonspor katkısıyla birlikte kaç puan verirsin?
Oyuncu e, yani geçtiğimiz sezonlarda da, geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında da zaten Belçika Ligi'nde forma giydi. Yani uzun zamandır böyle üst takımlarda, üst liglerde de forma giyiyor. O yüzden bu tecrübeyi kaldıracak düzeyde olduğunu düşünüyorum ve savunma için de bence böyle profile ihtiyaç vardı. Onun üzerinden yedi verebilirim ben Denswil için. E, ama biraz daha sanki Abdullah Avcı'nın da oyuncuya dokunuşlarda bulunması gerekiyor. E, kiralık bir oyuncu olacak gibi duruyor. E, ama ben bana kalırsa iyi transfer. O yüzden de on üzerinden yedi verebilirim. Eksik olarak bir şey eklemek istiyorum. Sadece zaman zaman hamle zamanlamasını iyi ayarlayamıyor ve gereksiz müdahalelerde bulunabiliyor. Yani faule biraz faul yapmaya açık olan bir oyuncu. Bu da oyuncunun biraz daha geliştirmesi gereken özellikler arasında.
Teşekkür ediyorum Osman. Sevgili izleyiciler, Osman'la birlikte biz sizlere bugün Trabzonspor'un yeni transferi Stefano Denswil'i değerlendirdik. Sizlerden de yorumlar bekliyoruz bu transferle ilgili. Aynı zamanda kanala abone olarak, bildirimleri açarak, videomuzu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. Quick Sigorta sponsorluğunda hazırlanan TransferVAR'dan bugünlük gelişmeler bu kadar. Yeni gelişmelerle sizlerle oluncaya dek hoşça kalın.